Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne kadar şansım var onu test edeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi startım var. Hiç durmadan başlayalım o zaman. Şöyle bir dakika. Mega alacağım ben. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Çift hesaplaşmadayız. Şu an biraz az şuralara doğru. Aha da şey. Bunun ismi neydi? Angelo. Gel bakalım Angelo. Öleceğiz sanırım. Evet arkadaşlar, tüm işi Şile'ye bıraktım. Umarım kazanır. İş bende sanırım Meg olarak. Meg'den çok iyi oynadığımda söylenemez ama gel lan bura. Son bir tane daha vursam 3 yük benim. Şu an Angelo'nun hakkına girmiş olabilir oyun. Çünkü onun yerine bak. Tüm iş Şili'de. Arkadaşlar maalesef kaybettim. Ama diğer video mutlaka gelin. Çünkü bu sefer deneyeceğiz.